Kadın polisler Diyarbakır'da ilk kez onun emriyle sokağa çıktılar, trafiği yönettiler. İki devriye polis arabası oluşturarak kaçak çocukları bulma, kayıp çocukları arama, yaşlılara yardım etme gibi görevlerle toplumsal sorumluluk projelerini hayata geçirdi. Havaalanında yaşlıların biniş işlemlerini üstlenen kadın polisleri teşvik ederek, yaşlılar için tekerlekli sandalye hizmetini başlatmalarını sağladı. Sporun gençleri kötü alışkanlıklardan uzak tutma inancıyla amatör spor kulüplerine malzeme yardımı yaptı. 24 Ocak 2001 tarihinde seyir halindeki aracına düzenlenen silahlı suikast sonucu faili meçhul bir şekilde öldürüldü.
Aysız gecelerde kumrular ağlar içimde. Aysız gecelerde.